Merhaba, benim ismim Cana. Yaklaşık altı aydır Tera Pilates'in bir üyesiyim. Bir arkadaşımın önerisiyle geldim. O da burada devam ediyordu. Ben de hep hayatıma spor dahil etmek istiyordum aslında. Hep bir düzenli spora gideyim, yaşamımda spor hep olsun istiyordum. Ama bir türlü cesaret edemiyordum. Bir türlü o motivasyonu bulamıyordum kendimde. Arkadaşım da Tera Pilates'e devam ettiği için bana çok iyi geldiğini, hocaların özellikle fizyoterapist olduğu için çok ilgili ve çok güzel bir şekilde öğrettiklerini anlattığı için ben de tamam dedim, bir başlayayım, bir şans vereyim. Düzenli bir spor, hayatımıza etkilerini ben de gördüm. Yakın çevrem de gördü bunu. Onların bile bana hani bu beş altı aylık değişimimi söylemeleri de ayrıca beni motive etti. Kendim de farklılığını, spordan sonraki enerjimi, spor sonrası iyi hissettiğim iyilik halini devam ettirmek için uzun bir süre daha devam etmeyi düşünüyorum. Bu deneyimi de herkese öneriyorum.